Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Firavun'un zafer yayını yapacağız. Hesabıma UC takviyesi yaptık. Bakalım hesabım ne kadar şanslı. Videoya geçmeden önce önemli bir duyuru yapmak istiyorum. Abone olmayan kullanıcıların sayısı oldukça fazla. Abone olarak hem yeniliklerden haberdar olabilirsiniz hem de bana destek olabilirsiniz. Abone olunduğun yanında bir zil var. Zil tutarak da bütün yeniliklerden haberdar olabilirsiniz. Aradığınız çoğu şey kanalda mevcuttur. Kanala göz atmanız yeterli. Aradığınız şeyin başında Mexaniki AZE içeriklerime erişebilirsiniz. Abone olmayan kullanıcılar arasında abone olup etkileşim olmayanlar da var. Sizden ricam eğer aboneyseniz de en az bir etkileşim bırakmanız. İstatistikler bu şekilde. Ben de hatırlatmayı sevmiyorum. Ancak emeğimin karşılığını alabilmem için sizlere hatırlatma yapmam gerekiyor. Şimdi özel teklifler kısmına öncelikle satın alma hediyesini bir aktifleştirelim. Buradan iki materyalimizi bir alalım. Maşallah 55 oldu. Bu arada videoda konuğum yine Ömer.
Materyal önemli.
<laughs> Ömer şanslı olduğu için şansı bana bulaşsın diye yanımda.
Merhabalar.
Merhaba de merhaba. Merhaba.
Merhabalar.
<laughs>
Merhabalar.
Şimdi Ömer, kaç hissediyorsun?
Evet.
1200 ile 6000 UC arası.
3. 3 hissediyorum.
Şimdi ben de manifest yapmayayım. Kötüsü çağırmayayım. 6000 diyorum inşallah. Haydi bismillah. Bakalım hangimizin isteği olacak. Bu arada ilk defa açıyorum galiba bu tarz bir pakette. 1800 çıktı. Tüh, Allah seni kahretmesin.
Yapma ya.
1800 mü daha? Ha tamam, düşüğün bir yükseğiymiş. Hiç yoktan iyidir. Şu an 14.791 oldu.
Evet.
Buna da şükür. 3000 ataydı Yiğit. Şimdi onlu mu vursak, tekli mi başlasak?
Bence onlu başlayalım. Geçsiz. Bence geçsiz bir onlu başlayalım abla.
Tamam. Tamam. Haydi bismillah. Bilmiyorum, ses açık değil, bir şey geldi mi anlamadım.
Patladı. Patladı. Patladı.
Allah'ım ne olur iyi bir şey gelsin.
X atacak bir şey versin. Set ver. X at.
50 niye? Ne x atması 50 verdi.
Yapma.
Dur, sesi kısıkmış ya, duyamadım ki ben.
Ablam parlayınca ne kadar patlayacağı gözüküyor.
Ben şık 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 sesini duymayı seviyorum.
Bir şey vereceğim.
Çok sinir bozucu. Jeton eksik bayağı. Haydi bismillah.
Toplarız toplarız. Bir verse şöyle 500'ü tamam.
Vermedi gibi.
Patladı. Patladı bir şey. Yanlış görmezsem patladı.
Ya Allah'ım 10x falan atsan mı?
Ya yapma.
Ben şuradan deneyeceğim.
Verse bir de. Hadi bakalım.
Kulaklık bağlı değilmiş. Onun için telefondan ses gelince fark ettim.
Patlamadı. Patlamadı.
Bir şey verdi 23'ü. UMP attı.
Niye?
Yes yes.
O patlamadı ama. Güzel.
Patlamadı ama yankılı. Şüpheli. <laughs>
Güzel, güzel, güzel. Tamam istiyorduk. Çanta kaldı şu an. Çantayı da alırız.
Evet. Tamam, ben buradan devam şu an. Çünkü 10x'i ben iki defa buradan aldım.
Peki. Ben hiç almadım ben bu arada.
Haydi bismillah. Vallahi iki kere aldım.
6-300 yaptım yine almadım.
Patlamadı. Boş geçti.
Evet patlamadı.
Boş. Çok boş verdim be.
Aynen.
Şuradan şeyi de alalım.
Çerçevemiz, çerçeve önemli.
Haydi bismillah. 400 oldu. 10x geldi. 10x geldi. 200 400 attı.
Verdim bir şey ya.
Verdi bir şey.
240.
Bu ne lan?
Aa, bu yokmuş senden de.
Ne yapayım ben bunu?
Ha, kadın firavunu.
Oo, verdi. Sırt çantasını aldım.
Oy tamam.
Yes. Ay.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Jetonlarla dalgınlığıma geldi. Almadım diye üzüldüm.
Aa, ona da 10x attı işte.
Geri de çaktırmadım. 10x de attı. Ay. Var ya size bir şey itiraf edeceğim sevgili izleyicilerim.
Çok
Ben bir anlık dalgınlıkla, evet şansım geliyor.
şansım geliyor.
Şöyle ki bir anlık dalgınlıkla ben bütün jetonları dönüştürdüm. Acaba çantayı mı alsam diye düşündüm. UMP'de pişman değildim de. Ama sonrasında dedim ki işte günlüklerinden falan çıkar ya da sonra UC yatırır alırım diye düşünmüştüm. Yani tam da düşündüğüm gibi de geldi, şükürler olsun. Olmayan iki eşya ve 10x geldi. Sence nasıl şans Ömer?
10 numara geliyor şansım, bak gönderiyorum.
<laughs> Ay şükürler olsun. Ne kadar eksik? Matematik bitti.
Çok değildir bence.
411, 462 benim matematik bitti hesapla.
Ama <laughs> çok değildir ya.
Şimdi gecenin ikisinde
Oradan aç bence. Buradan aç. Ben görmüyorum ben. Hı?
maşallah ben buradan devam.
Tamam.
Haydi bismillah.
Neyse.
411'di. 59 oldu. Yine iyi bir şey geldi. Yine bir şey attı.
Patladı.
Yine patladı. Patladı gitti. Esprisi yapacağım.
Emoji attı. Emoji attı.
Yok yok şey attı.
Hayır.
Planör attı.
40 attı. 40 attı. Keşke X atsaydı.
Yetti mi? Yetti. Mi yok lan, yetti mi? Yok yetti lan tabi.
Tamam.
Yükselt.
Hayır. Ha, yükselt.
Haydi bismillah.
Tamam.
Haydi bismillah.
10 numara.
Şükürler olsun. 10 numara oldu. Rabbim isteyen herkese nasip etsin inşallah.
4 seviye. Tamam.
Yani şükürler olsun. Artık fazla kendimi zorlamayacağım. Çünkü bu ay bu çarktan dolayı çok zorlandım.
Evet.
Yani bu UC'de kalsın.
Evet.
Abartıya gerek yok. Koleksiyon ödüllerimizi toplayalım.
Kim zorlanmadı?
Yani destekçisi olan kişiler zorlanmadı. Ben kendim aldığım için zorlandım. Yalan yok.
Oy. Güzel.
Şöyle ki 7 olmam için 62 puan lazım.
Hazinede de var işte bak orada. Takılırım böyle.
Ben nelere tıkladım yanlışlıkla?
Yok geri çık.
Dur, ay, yanlış oldu ya. Pardon.
Evet.
Aa, günlüklerini açmamışız. Gel bir de günlüklerini açalım.
Tamam.
Ay Ömer, ne kadar şanslıyız.
Harbiden.
Bütün şansımı oyunda kullandım.
Akıyor akıyor. Yok be.
Yarın seninle oturup hesap yapacağız.
Orada var. Ne yapacağız?
Hesap yapacağız. Kaç UC'ye ne çıkarttık? Biz toplam bu çarka ne kadar bastık?
<laughs>
<laughs> Şu an gecenin ikisini de çekiyoruz. İkimizin kafada gitti.
Evet ya.
Diyeceğiz ki niye bu kadar geç kaldınız? Anca müsait olabildik.
Her ikimiz de.
<laughs> Aynen. Hadi bismillah. Ömer şurada da bana şansını verdi. Onu UC'ye nihai falan çıkartayım ya. Ya da buradaki silah.
Aa, o bana ait. O bana ait. Kusura bakma abla.
Jeton attı gördüm.
O bana ait. Onu önce sen.
Speed Drift.
Groza'yı aç. İstersen Groza'yı aç. Onları açmamışsındır bence.
Groza. Yok, hiçbir şey açmadım günlükten. Hesabımda ucu yoktu ki.
Bence onları aç.
Burası bitti zaten. Bunda şansım var mı 5-3?
Vardı yalan söyleme.
Bak dur şu 5-3'ü deneyek.
Gecesi.
At at. Bunu da at gitsin. Hola body. Bismillah. Jeton attı. Tamamdır. Bunu deneyelim. Haydi bismillah. Bunda da jeton attı. Burada da şunu beğendim ya.
Ama
Onun için.
harbiden evet, çok güzel ama süresi ne kadardı onun?
Bakayım.
Abla? Groza'nın.
5. ayın 4'ü. Groza'yı mı diyorsun?
5.
Groza 5.
ayın.
ayın 26'sı.
Evet. O belki olabilir. Göz bandı güzel ya.
Bir şey verdi ama yüksek ihtimalle grafit falan attı bana şimdi orada. Yok, uğurlu jetonmuş. Ya ben burada çok şanssızım bak. Millet 0 UC'ye yoldaşı destansı seti falan aldı.
Ya,
Bana döndü dolandı hep uğurlu para attı var ya. Tüh, bu çarkın kalıbına.
ben de şanslıyım. Bana da gitti seti verdi oradan ya. Reston seti verdi.
Ömer, bütün şansımı sen tüketiyorsun.
Efendim abla.
Bütün şansımı sen yiyorsun, kemiriyorsun.
Ya alt üstü bir tane set verdi destansı ya 10 hocayı.
10 UC'ye nihai, 10 UC'ye silah, 10 UC'ye destansı set, 10 UC, 10 UC ama. Her şeyi yiyorsun, sömürüyorsun etrafındaki bütün şansları sen alıyorsun.
Evet, oyun bana çalışıyor.
Bak bana da gümüş çalışıyor.
Aa, iyi iyi, güzel.
Tamam, buradan çıkalım. E biz niye Firavun çantamızı takmıyoruz? Çıksın diye uğraştık da.
Daha benimseyemedik de ondan. Daha çıktığına uğraş şey yapamadık da.
Evet. Ay içim bir hoş oldu ya.
İnanamadık da o yüzden.
İnanamıyorum ki. Yani hep hayalimdi Firavun. Ay bayağı iyi.
Yine ben de oturayım azıcık orada. <laughs>
Sen zaten yorgunsun. Sen otur otur. Oh şükürler olsun.
Vallahi çok iyi öyle ya oturmak.
Sizce şanslı bir açılım mıydı, şanssız mıydı? Kaç UC'ye neler çıkarttınız? Sizce biz ilk suite'leri kaç UC'ye çıkartmışızdır ve bu çarkta toplam kaç UC harcamışızdır? Değerli görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Açılım seven arkadaşınıza videoyu gönderebilirsiniz. Videoya like atarak, yorum yaparak ve hype puan atarak destek olursanız sevinirim. Etkileşim desteği çok önemli. Etkileşimde bulunmayı unutmayın. Söylemek istediğim bir şey var mı Ömerciğim?
Like ve abone olmayı unutmayın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Evet. Artık biz de uyumaya gidelim. Biz konuşma zorluğu da çekiyoruz artık. <laughs>
<laughs> Evet.